Diyeceksiniz ki hocam Mardin ne alaka? Mardin medeniyetlerin buluştuğu bir şehirdir. Yani kültürel açıdan birkaç katmanın üst üste bir arada iç içe geçmiş halde bulunduğu bir şehirdir. Örneğin Mardin'i inanç şehirleri içerisine de alacağız. Önemli bir şehirdir. O yüzden turizm şehirlerine onu da alabilirim. Devam ediyorum. Turizm şehirleri dedik. Liman şehirleri. Şimdi Türkiye'de çok sayıda liman var. Şimdi her limanı bu liman şehirleri kapsamına almıyorum. Tamam. Denize kıyısı var. Denize kıyısı var ama liman faaliyetleri çok yoğun değil. Yani kargo gemileri gidip gelmiyor. Ticari amaçlı bir liman değil. O zaman liman şehri kapsamına almıyorum o şehirleri. Şimdi liman şehri dediğimiz zaman aklımıza şu gelecek, zaten denize kıyısı olmak zorunda. Bunun dışında özellikle ticaretin yoğun olduğu limanlar, liman olmak zorundadır. Ticari faaliyetlerin yoğun olduğu alanlar içerisine girmesi gerekiyor. Nereye alabiliriz? En başa yine İstanbul'u yazıyorum. Başka nereye alabilirim? Trabzon limanını alabilirim. Zonguldak'ı alabilirim. Aynı zamanda İzmir'i alabilirim. Mersin'i alabilirim. Şimdi İstanbul biliyorsunuz ihracat ve ithalat potansiyelinin yoğun olduğu bir liman. Trabzon İpek yolunun kollarından birinin üstünde bulunuyor. Özellikle İran'dan gelen ürünler Trabzon limanı aracılığı ile Rusya'ya, Ukrayna'ya, Romanya'ya ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerine gidiyor. Roro adını verdiğimiz taşımacılık ile. Ulaşım konusunda onu ayrıntılı anlatacağız. O yüzden Trabzon önemli. Zonguldak demir çelik endüstrisinin yoğun olduğu bir limandır. O yüzden çok gelişmiştir. İzmir zaten ihracat ve ithalatın, yine özellikle ihracatın yoğun olduğu bir limandır. Mersin ise yine ithalatın ve ihracatın yoğun olduğu limanlarımızdan biridir. Örneğin İskenderun'u da buna ekleyebilirim. İskenderun biliyorsunuz demir çelik fabrikalarının fabrikası var İskenderun'da. Ayrıca petrol taşımacılığında önemli bir işlevi vardır arkadaşlar İskenderun limanında. Bunun dışında askeri şehirler diyebiliriz.
Özellikle askeri birliklerin yoğun olduğu şehirleri alıyoruz buraya arkadaşlar. Burdur'u alabilirim örneğin. Isparta'yı alabilirim buraya. Manisa Kırkağaç'ı alabilirim. Bunun dışında Kars Sarıkamış'ı alabilirim. Şimdi biliyorsunuz ordu da çok komplike bir yapıdır. Farklı farklı yapılardan oluşuyor. İşte birinci ordu, ikinci ordu, kol ordu komutanlıkları var değil mi? Özellikle bu ordu komutanlıkları ile kol ordu komutanlıklarının bulunduğu illeri askeri şehirler sınıfına arkadaşlar dahil edebiliriz. Askeri şehirler dedikten sonra inanç şehirleri diyorum. İnanç şehirlerinde ise özellikle dini yapıların, mabetlerin yoğun olduğu ve bunun sonucunda insanların bu dini yapıları, mabetleri ziyarete geldiği, orada ibadet ettiği alanların yoğun olduğu şehirleri alacağız. Örneğin İstanbul. İstanbul'u niye alıyorum yine? Çünkü biliyorsunuz İstanbul dünyada Ortodoksluğun merkezlerinden biridir. Hatta merkezdir diyebiliriz. Ayrıca İstanbul'da önemli sahabelerin türbeleri var. Bunun dışında neyi alabiliriz? Mesela İstanbul'da çok önemli mimari yapılar var. Yine din şemsiyesi içerisinde Ayasofya gibi, Sultanahmet gibi, Süleymaniye Camisi gibi, Fatih Camisi gibi ayrıca çeşitli kiliseler var. İnsanlar özellikle bu kiliseleri, camileri ziyaret etmek için, bunlarda ibadet etmek için dünyanın dört bir tarafından hem Müslüman hem Hristiyan hem farklı inançtaki insanlar veya inançsız insanlar İstanbul'u ziyarete yoğun bir şekilde gelebiliyorlar. Çünkü mimari olarak da çok estetik yapılar bunlar arkadaşlar. Önem arz ediyor. Başka hangi şehri alabilirim? İzmir'i alabilirim. İzmir ne alaka diyeceksiniz. İzmir'de özellikle Katolikler için önemli dini alanlar var. Mesela Meryem Ana Manastırı gibi. Katolikler buraya gelip yarı hacı olabiliyorlar. O yüzden İzmir önemlidir arkadaşlar. Hatay'ı alıyorum. Hatay'ı niye alıyorum? Çünkü dünyanın ilk kilisesi var Hatay'da. Saint Pierre Kilisesi. Bunun dışında nereye alabilirim? Mesela Konya'yı alabilirim. Biliyorsunuz Mevlana'nın türbesi münasebetiyle çok yoğun turist çeken bir şehrimiz. Şanlıurfa'yı alabilirim. Peygamberler şehri olarak bilinen bir şehrimiz. O yüzden yoğun özellikle turist çeken bir şehrimiz. Mardin'i alıyorum. Mardin'i niye alıyorum? Çünkü Mardin dünyanın en önemli Süryani merkezlerinden biridir aynı zamanda.
Önemli Süryani manastırları var Mardin'de. Mesela Darüzzaferan gibi, Mor Gabriel Kilisesi gibi önemli kiliseler var. Özellikle dünyanın dört bir tarafından insanlar gelip Mardin'de ibadet etmek, gezmek, şehri yaşamak için akın ediyorlar Mardin'e. Sadece Süryaniler için değil, tabii diğer inançtaki insanlar için de Mardin önemlidir. Bunun yanında Mardin karakteristik mimari bir yapıya sahiptir. Dar sokakları, medreseleri, kiliseleriyle çok önemli bir inanç turizmi potansiyeline sahip bir şehirdir. Başka örnek verebilir miyiz? Trabzon'u alabiliriz mesela. Sümele Manastırı var. Van'ı alabiliriz yine Akdamar Kilisesi biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda ibadet edilmişti. Önemli bir yapı. Aslında Türkiye'deki birçok yeri bu başlık altına alabiliriz. Çünkü Anadolu coğrafyası birçok medeniyetin, birçok dini inancın yaşadığı, yayıldığı bir coğrafyaya sahip olduğu için bu konuda çok zenginiz diyebilirim arkadaşlar. Bu başlık altında son olarak arkadaşlar bu başlıkları arttırabiliriz arkadaşlar aslında. Karma şehirler diye bir başlık eklemek istiyorum. Şimdi karma şehir ne demek? Karma şehir birden fazla fonksiyonel özelliğe sahip şehir demek. Şimdi biz İstanbul'u sanayi şehirlerini aldık mı? Aldık. Turizm şehirlerini aldık mı? Aldık. İnanç şehirlerini aldık mı? Aldık. İstanbul aynı zamanda karma bir şehirdir. Yani birçok fonksiyonel özelliği var. Hem sanayi şehridir, hem turizm şehridir, hem ticaret şehridir, hem inanç şehridir. Farklı farklı özellikleri bünyesinde barındırıyor. Başka kimi alabilirim yine? İzmir'i de alabilirim. Hem liman, hem ticaret, hem turizm, hem sanayi bünyesinde barındırıyor. Başka kimi alabilirim? Adana'yı da buraya alabilirim aslında. Hem tarım şehri, hem sanayi şehri, hem ticaret şehri. Bunun dışında alabileceğimiz başka iller var mıdır? Mesela Samsun'u da alabiliriz burada. Hem liman şehri, hem sanayi şehri, hem tarımsal faaliyetlerin yoğun bir şekilde görüldüğü şehir olarak alabiliriz arkadaşlar. Bununla ilgili de tekraren söyleyeyim. Soru gelirse yine harita üzerinden gelebilir arkadaşlar. Son olarak şehirlerle ilgili son bir şey eklemek istiyorum arkadaşlar.
Şimdi 90'lı yılların sonunda İtalya'da ortaya çıkan bir kavram var. Sakin şehir kavramı. Città Slow diye geçiyor arkadaşlar. Şimdi ne demek Città Slow ya da sakin şehir? Özellikle hani nevi şahsına münhasır derler ya, kendine has bir takım özellikleri olan ve bazı özellikler bakımından diğer şehirlerden ayrılan bazı şehirleri sakin şehir başlığı altında toplamışlar. Şimdi ilk olarak 4 şehir bu kapsama alınmıştır. Sakin şehir dünya üzerinde bu 4 şehrin hangisi olduğunu bilmenize gerek yok. Sonrasında günümüzde 30 ülkede 200'ün üstünde şehir sakin şehir olarak nitelendirilir. Şimdi buraya dikkat edelim. Sakin şehir olarak nitelendirilir. Tabi bunun belli kriterleri var. 70 tane kriteri var. Hani kafasına göre tamam ben şu şehri sakin şehir ilan ettim diye bir olay kesinlikle yok. Bu 70 kriter çok farklı unsurları göz önünde bulunuyor. İşte kendine has kültürel bir yapısı olacak. Diğer şehirlerden kendisini ayıracak birçok özelliğe sahip olacak ama daha çok tekraren söyleyeyim, sakin şehir kavramı altına alındığı zaman o şehir yoğunlukla kültürel unsurlar göz önünde bulunduruluyor diyebilirim. Şimdi Türkiye'de sakin şehir var mı? Yani sakin şehir başlığı altına giren şehirlerimiz var mıdır? Vardır. Türkiye'de ilan edilen ilk sakin şehir İzmir Seferihisar'dır arkadaşlar. Sorarlar mı? Sorarlar arkadaşlar. Son sakin şehirlerimiz ise Türkiye'de son sakin şehir, iki şehri birden aldıkları için yazıyorum. Muğla Köyceğiz, Bitlis, Ahlat. Türkiye'de 17 sakin şehir bulunmaktadır. Örneğin Bolu Mudurnu, Bolu Göynük, Ordu Perşembe, Artvin Şavşat, Erzurum Uzundere, yine Bitlis Ahlat, Şanlıurfa Halfeti arkadaşlar. Isparta Eğirdir, Muğla Akyaka, Muğla Köyceğiz, Çanakkale Gökçeada. Bu şekilde 17 farklı şehrimiz var. Şuraya bir not, yani sorabilirler belki. Gökçeada sakin şehirlerdeki tek adadır. Bununla ilgili soru gelebilir mesela. Peki sakin şehrin bulunmadığı bölgemiz var mı? Son olarak İç Anadolu'da sakin şehrimiz yoktur. Diğer bölgelerimizin tamamında arkadaşlar sakin şehrimiz mevcuttur. İsterseniz ben illa diğer 17 sakin şehirde öğreneceğim diyorsanız olabilir. Hani sınavda sorarlar mı sanmıyorum ama testlerde karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Testlerde birçok yayın evi işte aşağıdakilerden hangisi sakin şehirdir veya değildir gibi sorular soruluyor. Genel itibariyle yerleşme konumuz bu şekildedir arkadaşlar. YouTube'dan da sonradan takip edebilirsiniz. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere.